Şöyle düşünün. Şu anda doğurganlık hızı dediğimiz bir aileye düşen çocuk sayısı bizde 1.51'e düştü. İstanbul'da bu 1'e kadar iniyor.
Bu tehlikeli ve kritik bir eşik midir sizce?
Çok kritik. Bakın ben 2 yıldır şunu söylüyorum. Türkiye bir kabusa gidiyor. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız belli tedbirler açıkladı. Şöyle düşünün, teşvikler açıkladı.
Teşvikler açıkladı.
Doğurganlık hızı, yani bir aile başına düşen çocuk sayısının, bir kadın başına düşen çocuk sayısının 2.09 olması lazım. Nüfusun kendisini yenilemesi için.
Böyle giderse ne olur diye sorayım size. Ne olur?
Böyle giderse Türkiye ne olur? Ben açık ve net söyleyeyim. Anadolu'da yaşlı bir Türk nüfus olur. Kendisini toparlayamazsa da bu topraklardaki yaşama kabiliyetini kaybeder. Bu çok ciddi bir risk.
Yani bir beka sorunu mu demek?
Beka sorunu. Bakın.
O derecede ciddi mi görüyorsunuz?
Tabii bakın şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin birçok problemi var. Ne var? Ekonomi var. Ne var? Geçici göçmenler var.
Deprem var, afetler var.
Deprem var, afet. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bir numaralı sorunu nüfustur. Bunu bakın ben bunu 2 yıldır söylüyorum. Kabusa gidiyoruz. Şimdi alınan tedbirlerle mesela şöyle düşünün. Geçen yıl 2023'te binde 1.1'e düşmüştü nüfus artış hızımız. 1990'da 2.1'di. Yani %2'den binde 1'e düştük. TÜİK'in dün açıkladığı rakamlarda binde 3.1'e çıktık.
Bu konuyu ayrıca ben bir Erhan Hoca ile konuşmak istiyorum. Çünkü bu önemli bir mesele.
Tabii.
Farklı uzmanlardan da bunu görüyorum.
Yani burada şunu söyleyelim. Bu çok ciddi bir tehdit.
Türkiye için önemli bir konu diyorsunuz.
Çok ciddi bir tehdit. Bakın bu savaştan daha önemli bir tehdit. Fakat önemli olan şey şu. Biz alacağımız tedbirlerle nüfus artış hızımızı yavaşlatırız. Fakat ben kanaatim şu. Şehirlerdeki bu şehirleşmemiz, yanlış şehirleşmemizle birlikte bizim yavaşlatsak bile nüfusumuzu yenileşme hızına 2.1'e ulaşmamız mümkün değil. Benim düşüncem şu.
Artık gelinemez oraya diyorsun.
Dünyanın farklı yerlerinden varlıklarını devam ettirme şansı kalmayan Türkleri Türkiye'ye getirme kanaatindeyim.
Evet. Kimleri söylüyorsunuz mesela?
Yani mesela Çin'deki Uygurlar gibi. Yani varlıklarını devam etmeyenlere zorluk çeken, tabii bunlar milyonlarca değil. Türkiye belli ölçekte Türklerden göç almak zorunda. Bakın İsrail ne yapıyor? İsrail kendisini 3.1 nüfus artışını şey yapmış. Bu artış demek, yani artık şey demek değil. Çocuk doğurganlığıyla şey bitmediği zaman, nüfus artışı olmadığı zaman Yahudi göç alıyor.
Hocam şimdi bunu dinleyen dinleyici, izleyicilerimizin bir bölümü şöyle düşünebilirler.
3.1'i sağlamak için.
Türkiye'nin son dönemde yaşadığı en büyük problemlerden biri göçtü. Bunun sosyolojik, ekonomik ve başka problemleri oldu. İstihdamla ilgili konular oldu. Bir de dünyanın diğer taraflarından bu bahsettiğiniz göç gelir ise Türkiye bu göçü yönetemez. Türkiye'nin buna gücü yetmez, imkanları olmaz, sorunlar büyür diyebilirler, düşünebilirler.
Bu bir anda milyonlarca değil. Yani benim ve milyonlarca göç alırsanız yönetemezsiniz.
Ne dersiniz buna, bu görüşe?
Burada bir Gelecekler, Türkler gelecek. İki, Türkiye'nin bu 2.1'i tamamlayacak kadar göç alması lazım. Yani bunu hesaplayacak Türkiye, planlayacak ve bu göçü şöyle alması lazım. Bakın, nüfus piramidi terse dönerse bir kere çalışacak insan bulamıyorsunuz. Yani bu ciddi bir, mesela Amerikalılar diyor ki Amerika'yı Amerika yapan en önemli şey hızlı iş gücü artışıydı diyor.
Evet.
Şu anda bulamıyoruz onu diyor. Yani iş gücü temininde zorluk sağlıyor.
Türkiye'de de böyle bir risk olduğunu düşünüyorsunuz, öyle mi?
Türkiye'de de bu risk var. Görüyoruz yani ama buradaki önemli olan şey şu.
Anladım.
Atatürk de yaptı bunu. Değişik yerlerdeki Türk nüfus geldi, yerleşti Türkiye'ye. Zaman zaman da bu yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti genelde <clears throat> yurt dışındaki Türklerin orada kalıp varlığını devam ettirmesini istiyor. Ben de aynı kanaatteyim.
Kendi yerlerinde, yerlerinde kalsınlar diyor.
Stratejik olarak tabii. Ama bazı yerlerde kendi varlıklarını sürdürme ihtimalleri artık kalmayan Türkler var.
Anladım.
Bunlar hesaplanacak devlet politikası tarafından. Senede 100 bin olur, 200 bin olur, belli bir miktarda genç Türk nüfusuyla Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türk nüfusunu dinamik halde tutmak zorundayız.
Hocam.